Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Dedim artık bilgiden yana eksiğim yok. Şu dünyanın sırrına ermişim az çok. Derken aklım geldi başıma, bir de baktım. Ömrüm gelip geçmiş, hiçbir şey bildiğim yok. Arkadaşlar bu dünya fani, ölüp gideceğiz. Ben geldim bastım kırk beş yaşıma. Ne amel yaptım hiçbir şey. Pişman mıyım? Pişmanım. Siz akıllı olun, amel yapın inşallah. Tövbe etmek dururken ümidini kesene şaşarım. İki gözüne karşılık dünyaları verseler kabul eder misin? Tabii ki etmezsin. O halde sana bu gözleri verene Allahu Teala'ya niçin kulluk etmezsin? Her biri sakallı, sarıklı, sünnete sıkı sıkıya bağlı. Ey nefsim, utanma sakın dedenin mübarek sakalından. Bırak sakalı şerifi, heybet sal dünyaya deden gibi. Her can kendisini görür. Kendini gören aslını görür. Aslını gören hakikate ulaşır. Gözetirsen adaleti ve görürsen de yüceliği, yüceliği de. Üzülme, tabuta yattığın gün son kez kuyunu kazacaklar. Sadaka vermede acele edin. Çünkü sadaka, çünkü bela sadakayı geçmez. Bir sadaka bin belayı def eder. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Günde yirmi dört bin nefes alıp veriyoruz. Canım çıktı nefes almaktan diyen yok. Fakat zikirde öyle değil. üç yüz Allah de diyoruz. Adamın hemen uykusu gelmeye başlıyor. Hiç uykusu gelmeyenlere tavsiye ediyorum. Şeytan hemen gelip uyutuyor. İlmin kadarsın, öğrenmezsen batarsın. İnsanda güzel olan yüzdür. Yüzde olan gözdür. Ama insanı insan yapan ağızdan çıkan sözdür. O yüzden ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat edelim. Susan kurtulur buyuruyor büyüklerimiz. Alimin biri dedi ki, vefatından sonra insanların seni ne kadar çabuk unutacaklarını bilseydin, kesinlikle hayatını Allah'tan başkasına razı etmek için yaşamazdın. Bugün ellerinizi her zamankinden daha çok açın. Avucunuza melekler gül koysun. Yüreğiniz coşsun. Berat kandiliniz mübarek olsun. Allah'a çok kulluk edin. Cevher varken pul neye yarar? Rabbini bilmeyen kul neye yarar? Herkes tutturmuş biliyor gidiyor. Allah'a gitmeyen yol neye yarar? Aziz kardeşim, Allahümme ağfir ümmeti Muhammed, Allahümme merhem ümmeti Muhammed, Allahümme ensur ümmeti Muhammed, Allahümme ecme ümmeti Muhammed, Allahümme esti ümmeti Muhammed, Allahümme ferriçen ümmeti Muhammed, Allahümme estur ümmeti Muhammed. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.